Badem üretimi için her şeyi ince ayrıntısına kadar bilmek gereklidir. Kışı ağır geçiren şehirlerde dikimi ilkbaharda yapılırken kışı hafif geçiren şehirlerde ise sonbaharda dikim yapılması önerilir. Bir badem ağacının yaşına göre verimi değişiklik gösterebilir. üç altı yaş aralığındaki bir badem ağacının on ila kırk kilo arasında meyve verebilir. yedi ila on yaş arasındaki bir badem ağacı ise yirmi beş ila elli kilo arasında meyve verir. Badem ağacı on yaşına vardığında en verimli zamanına gelir. elli yaşına kadar da güzel verim vermeye devam edebilir. Bu videoda bir badem ağacı kaç kilo hasat verir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.